Bir dönemin fenomen yarışması, Kısmetse Olur'a damga vuran Mehtap Taşkıran, beyin ameliyatı olan kızı Yaren Su için sosyal medyadan yardım çağrısında bulunmuştu. Taşkıran, kızının sağlık durumuyla ilgili sevindiren gelişmeyi takipçileriyle paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kısmetse Olur adlı programıyla tanınan Mehtap Taşkıran, hastaneye kaldırılan kızı Yaren Su için sosyal medya üzerinden Sağlık Bakanlığı'ndan yardım istemişti. Taşkıran, iki günde iki beyin ameliyatı geçiren kızının son sağlık durumunu da takipçileriyle paylaştı. Taşkıran, kızının uyandığını, durumunun iyi olduğunu ve serviste yer olmadığı için yoğun bakımda tutulduğunu açıkladı. Kızı için dua eden takipçilerine teşekkür eden Taşkıran, Yaren uyandı. Kızım gayet iyi. Serviste yer olmadığı için yoğun bakımda kalacak. Doktorların ölecek dediği bir durumdan, bugüne sizin dualarınızla geldiğime inanıyorum, ifadelerini kullandı. Mehtap Taşkıran kızı Yaren Su'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.